Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Avrupa'da yükselen ülkeler arasına girdi açıklamasını soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Hayır, yalan.
Nasıl yalan?
Yalan abi.
Yükselmedik mi?
Yükselmedik ki. Batıyoruz, her gün batıyoruz.
E, Cumhurbaşkanı öyle diyor.
Yalan söylüyor Cumhurbaşkanı. Geçsin halkın. Ben Antalya'nın yerlisiyim.
Evet abi.
Kondoluyum. Yalan söylüyor. Antalya herkes battı. Yerlisi de battı, yabancısı da battı. Herkes sim, ekmek alma parası kalmadı ki.
Öyle demiyorlar ama.
Yalan söylüyorlar abi. Ekonomi Bakanı yalan söylüyor. Maliye Bakanı damadı.
Evet.
Yalan söylüyor.
Ülkede yükselen hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok abi. Hayat pahalanmış. Pazarda yedi lira sekiz lira aşağı bir şey kalmadı ki.
Tamam, onlar yükselmiş işte.
Ona yalan söylüyorlar.
Tamam işte zamlar yükselmiş, şeyler yükselmiş. Enflasyon yükselmedi mi?
Yükseldi, hepsi yükseldi.
Tamam işte o yükseldi.
Hepsi yükseldi, yalan söylüyorlar. Ülkede Antalya'da satılma konuda yirmi bin dönüm arazide kalmış altı bin dönüm yer. Hepsi satıldı.
Antalya Limanı satıldı geçtiğimiz günlerde.
yüz kırk milyon dolar satıldı.
Evet.
Katarlılara. Yalan söylüyorlar.
İnanmıyorum.
İnanmıyorum tabii. Ülke batık şu anda. Suriyelilerin yüzüne battı. yüz elli milyar dolar gittik.
Sadece Suriyeliler mi abi sence sebebi?
Abi Avrupa Birliği'ni bize düşmanlığı bu. Bitirdi ekonomi olarak. Dolar oldu sekiz lira. Euro oldu dokuz lira.
Evet.
Hepsi siyasetçiler hepsi yalan söylüyor.
İnanmıyorum.
İnanmıyorum abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yalan.
Neden?
Ya söylediğinin onda dokuzu yalan çünkü.
İnanmıyorum.
İnanmıyoruz tabii ki yani.
Türkiye'de yükselen hiçbir şey yok mu?
Var fakirlik, sefalet, açlık. Ee, insanlar her gün işsizlik, enflasyon, işsizlik, aynen öyle.
Enflasyon, dolar.
Yükselen şey olmaz mı? Bunlar yükseliyor yani.
E, o zaman doğru söylüyor Cumhurbaşkanı.
İşte ne açıdan yükseldiğimizi kastetti.
İşte onu söylemedi.
Ha, onu söylemediyse doğru söylemiş.
Yani bir doğruluk payı var diyor.
Var evet, bir doğruluk payı var.
Evet, çok teşekkürler.
Tamam, kolay gelsin. Sağ ol.
Kim diyor onu ya?
Cumhurbaşkanı dedi.
Boş ver sen. Boş ver.
İnanmıyor musun?
Hiç konuşturma beni o konuda. Hiç gerek yok abi.
Yükselmedik mi abi?
Nereye yükseldik?
Öyle diyorlar işte.
Bu ülkede yükselen tek bir şey varsa dünyada da trend olarak Türkiye'deki zamlar. Maaş hariç.
Dolar bir de. Bir de dolar var ya.
Maaş hariç her şey yükseliyor diyorum.
Sadece maaşımız yükselmiş.
Aynen. Maaş hariç bu ülkede, dünyada Türkiye üzerine kimseyi, hiçbir ülkeyi tanımam.
Ne canım, maaşı yükselenler de var ya.
Kim?
Zam verenler var kendi maaşlarına.
Kim? Kim?
Sayın Cumhurbaşkanı'nın maaşı yükselmedi mi?
Ha, sadece onun. Bir de etrafındakiler dört beş kurumdan maaş alarak aylık iki yüz bin lira alır. Biz gariban asgari ücretliler iki bin beş yüz liraya talim ederiz. Hiç gerek yok.
Sonuncu olarak mı listeye girmiş?
Vallahi bilmiyorum. Girmiş.
Yorum yapamıyorum.
Girmiş midir?
Ya şimdi bu ekonomiyle zaten nereye giriyorsun da? Yani benim görüşüm, zannetmiyorum.
Vatandaşa yansımadı mı bu yükselen ülkeler arasına girme?
Vatandaşa iyi yansıyor. Çok iyi yansıyor.
Eksiden.
He, evet, eksiden. A'dan Z'ye, iğneden ipliğe her şeye şu an zam geldi.
Evet abi.
Bu pandemide, pandemi sürecinde falan yani halka bir yükleme yapılmaması gerekirken iğneden ipliğe her şeye zam geldi. Örneğin, örneğin bir yağ tenekesi beş litrelik otuz dokuz lirayken şu an kırk dokuz lira.
Zam gelmeyecek demişlerdi. Evet.
Bu kadar yani.
Çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Ee, ben şunu düşünüyorum. Ee, Eğer yükselen ülkeler arasına girseydik abi dolar şu an sekiz lira olmazdı ve alım gücümüz düşmezdi. Ben bunu düşünüyorum. Yani eğer gerçekten bu palavraya da halkımız inanıyorsa ben bir şey demek istemiyorum daha fazla.
Yükselmedik mi hiç? Hiç yükselen bir yerimiz yok mu?
Ya ben en ufak yükselen bir yerimiz olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani tabii ki de vardır.
E, enflasyon yükseliyor ya.
Aha tabii. <laughs> Enflasyon sürekli yükselişte canım, ona bir şey diyen yok.
Dolar yükselişte.
Dolar yükselişte ama onun dışında olumlu anlamda ülkemizin yararına, ülkemizin bekası için yükselebilen en ufak bir şey göremiyorum ben.
Ama dikkatinizi çekeyim. Cumhurbaşkanı ekonomik olarak yükseldik demiyor.
Hı hı.
Yükselen ülkeler arasına girdik diyor.
Ya tabii ki de yükselen ülkeler arasında girdik. Sizin de dediğiniz gibi dolar yükselişte, enflasyon yükselişte. Yani bunlar yükselişte olan şeyler. Eğer bunları kastediyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız gayet doğru.
Zamlar, vergiler.
Zamlar, vergiler bunlardan bahsediyorsa tamamen doğrudur kendi dediği. Ama eğer ülkenin olumlu anlamda hani e, halkın alım gücü bakımından da bir yükselişten bahsediyorsa ben bu düşüncenin tamamen yanlış olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sanayi, teknoloji, eğitim olarak yükseldik mi?
Yükselmedik bence.
Yükselmedik mi?
Sanayide yükselmedik. Eğitimimiz zaten şu anda diplerde neredeyse.
Teknoloji?
Teknoloji, yani bir teknoloji markamız mı var ki yani?
Yani iki bin yirmi yılına geldik.
Açıklayayım.
Kendi arabamızı daha yeni piyasaya sürmek üzereyiz. Bundan kaç yıl önce diğer ülkeler neler e, piyasaya sürüyordu. Biz daha yeni TOGG isimli aracımızı piyasaya daha yeni süreceğiz. Yıl iki bin yirmi ve biz bir Avrupa ülkesi olarak geçiyoruz. Yani bu bir rezalet bence.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben bunun bir rezalet olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim.
İyi düşünüyorum. Güzel yani yükseliyorsa. Ama bence yükselmiyor bazı konularda.
Niye?
Abi dolar euro çok yükseldi ya. Bir şey alamıyoruz. Ondan sonra ama iki bin yirmi üçü bekliyoruz. Bakalım iki bin yirmi üçte ne olacak? Doğalgaz falan bulduk diyorlar da. Doğalgaz bulmaları iyi bir şey. Ama bize bir yararı yok ya. Vallahi biz şu an mesela asgari ücretle çalışıyorum ben.
Evet.
Biz ailede yedi kişiyiz. İki, bir kişi daha çalışıyor da dört milyarla yedi kişi geçinmiyor abi. Bir evin kirası bin beş yüz lira şu an Antalya'da. Yani geçim sıkıntısı çok abi yani Antalya'da.
Türkiye'de yükselen hiçbir şey yok mu?
Türkiye'de yükselen işte bir dolar, bir euro var. Refah seviyesi yüksek değil ama inşallah yükselir yakın zamanlarda.
İnşallah.
Ama bizim devletimizin bir tek şeyini seviyorum. Mesela ben öğrenciyim, Ankara'da okudum. Şu an gerçi sınavlar falan var, K P S S, onları bekliyorum.
Evet.
Öğrencilerine iyi bakıyorlar. Sadece şu e, K Y K'nın geri ödemeli borçları biraz sıkıntı oluyor. İnşallah.
Okul bitiyor, hala borç ödüyorsunuz.
Yani ben ödemiyorum da ödeyenler arkadaşlarım var da Allah'a şükür devlet bugüne kadar bana baktı. Ama işte dolar euro yükselince abi.
Nasıl baktı?
Yani bursumu verdiler, bedava okuttular beni Ankara'da.
Evet.
İşte mesela biz, babam ticaret yapıyor mesela. Dolar euro ile mesela bir şey alıyor, çok pahalı mesela. Biz pahalıya aldığımız zaman satıyoruz mesela. Biz valiz, çanta falan satıyoruz.
Evet.
Bize önceden yüz elliye gelen valiz geliş fiyatı iki yüz elli üç yüz oldu. Biz iki yüz elli üç yüze aldığımız zaman da şimdi biz de mecburi kar yaparak satmamız lazım.
Fiyat.
Kar yaparak sattığımız zaman da müşteri de işte bize çok pahalı, pazarda bu kadar olmaz diyor. E biz de diyoruz dolar euro yükseldi. Ondan sonra o da diyor dolar euro aynen.
Ben dolarla mı maaş alıyorum?
Ondan sonra o da bana böyle diyor. İşte öyle bazı sıkıntılar var inşallah iki bin yirmi üçte. Bakalım iki bin yirmi üç falan diyorlar da nasip olursa inşallah iki bin yirmi üçte güzel günler göreceğiz.
Açacağız. İnşallah. İnşallah.
Ama pek göreceğime inanmıyorum ama inşallah göreceğiz inşallah.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ ol. Buradan bütün Antalya'ya selamlarımı yolluyorum.
Aleykümselam.
Hepinize selam aleyküm.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz size soruyoruz.
Ben de size soruyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Soruyu biz soruyoruz.
Sen Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Evet abi.
Türkiye'yi görmüyor musun ne hale gelmiş? Çocukluğunda nasıldı, şimdi nasıl? Görmüyor musun Türkiye'yi? He?
Katılmıyor musunuz abi?
Neye katılacağım abi? Türkiye ilerlemiş, daha neye katılacağım? Tamam, fakirlik olabilir.
Evet.
Sen kendini Amerika ile kıyaslayacaksın, Afrika ile kıyasla.
Yani.
Afrika ile kıyasla abi. Ne olacak o zaman? İleride olacaksın değil mi?
Tabii.
Tamam, doğrudur. Bazı şeyleriniz haklısınızdır. Eksikler vardır yani. Ama hiç mi ilerleme yok?
Hiç mi yükselme yok diyorsunuz yani?
Sana soruyorum ben. Sen görmüyor musun? He?
Görüyorum abi, görmüyor musun?
Sen çocukluğunda kamera ne biliyor muydun?
Yok, bilmiyorum.
Bak şimdi kameraman olmuşsun, spiker olmuşsun, bir şeyler olmuşsun.
Yani. Önceden yoktu.
Sen Antalya'yı biliyor musun geçmişini?
Yok abi, nereden bilelim?
Önce yaşadığın yerin on sene, yirmi sene, otuz sene önceki halini bir düşün. Bir de nasıl yaşadığını düşün. Tamam mı?
Sefalet içindeydi genelde insanlar.
Evet. Biliyorsun bak.
Aynen abi.
Sağlık karnesiyle doktora gittiğin günleri düşün.
Aynen.
Tamam mı? Var ilerleme. Eksikleri yok mu? O da var.
Onlar ama düzelecek diyorsun.
Ama gerek yok yani böyle şeylere. Bir şeye inanmazsan, bir şeye inanmazsan başaramazsın.
Zamanla yükselecek. Evet. Aynen abi.
Ha, yok mu? Eksikleri vardır tabii ki.
Ama zamanla olacak.
Bir şeyler eksik oluyordur yani. Ama bir şeyler de var yani, değil mi? Onu da kabul edin yani.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkürler.
Ya teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah. Efendim Türkiye Avrupa'da yükselen ülkeler arasına girmiş. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru söylemiş. Sondan birinci olarak girmiştir. Bu arada e, İlave T V aracılığıyla Murat Özün, İbrahim Atabey, Diamond Tema gibi arkadaşlara, Yakup Deniz'i de ilave edeyim buradan. Hepsine sonsuz selamlar.
Biz de buradan Murat Özün'e selamlarımızı yolluyoruz Antalya'dan. Çok teşekkürler.
Antalya'dan sevgiler. Rica ederim sağ olun.
Kim öyle bir şey kim dedi? Cumhurbaşkanı mı dedi?
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı.
Nasıl sokağın durumuna bakabildi mi? Millet işsiz, az susuz.
Evet.
Kimin cebinde beş kuruş para var? Buyur. Ben emekliyim.
Evet.
Daha beş gün oldu maaşım alalı. Şu anda beş lira parayla geziyorum. Nasıl refah içerisinde yaşıyoruz?
Türkiye'de yükselen hiçbir şey yok mu efendim sizce?
Yükselen var. Türkiye parsel parsel satılıyor. Bunu hepimiz görüyoruz.
Onu Melih yapmıştı ya. Me- Bülent e, Arınç açıklamıştı.
Ne, neyi açıklamıştı?
Parsel parsel Ankara'yı sattı demişti.
Tamam, her Türkiye'de bir tane fabrika yok. İşsizlik aldı başını gidiyor.
Evet.
Bugün adam üniversiteyi bitirdi, sokaklarda geziyor. İşkur'un önlerine gidin bir
Kuyruk var.
bir kuyruk yap, bir Türkiye'nin durumunu görün yani. Bunu artık sokakta kaç tane vatandaşına sorsanız hep aynı sorun. Bu Türkiye'nin geleceği bitti artık. Türkiye, efendim, ne ilerlemesi, hep geriye gidiyoruz, batıyoruz.
İlerlemiyor mu abi hiç? İlerleme yok mu hiç?
Türkiye'nin dış borcunu kim biliyor?
Umut yok mu hiç?
Hiçbir umut yok. Şu anda gelecekte hiçbir umut göremiyorum ben. Ben altmış yaşındayım. Şu ana kadar altmış yaşına kadar çalıştım, emekli oldum. Şu anda yine aynı aynı sefaleti yaşıyoruz. Bir ki
Az önceki abi dedi ki Türkiye sefalet içindeydi. beş yıl, on yıl, on yıl önce Antalya'da millet e, kötü durumdaydı dedi.
hayır, kötü değildi. Tüm esnaflar memnundu. En azından bir iş potansiyeli vardı. Bundan yirmi sene önce yine öyleydi. En azından bir fabrikaya girip çalışabiliyordun. Yani sokakta bir işsiz yoktu. Bir ticaret vardı.
Şu anda arttı diyorsunuz.
Bir kesinlikle arttı yani.
Çok teşekkür ederim.
Ne oldu? Ben teşekkür ederim.
Evet, yükselen e, ülkeler arasına girdik. Ama terse doğru girdik. Nereden baktığımız önemli. E, yani Cumhurbaşkanımıza bir şey söylemek haddimizde değil zaten.
Evet.
Söylediğimiz zaman başımıza gelecekler belli. Ama iyi gitmiyoruz. İyi yolda değiliz.
Türkiye'de yükselen hiçbir şey yok mu efendim?
Var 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 olmaz mı? Dolar var, euro var. Ee, enflasyon var.
Enflasyon var.
Enflasyon bize göre yükseliyor da tabii ki devlete göre o da yükselmiyor.
Maaşlarda hiç artış yok mu?
Maaşlarda artış Yani bence yok.
Daha yeni oldu ya.
Yüzde kaç oldu? üç nokta.
Hayır ne? Sayın Cumhurbaşkanı maaşından.
Ha, o Cumhurbaşkanı için bence çok az yapıldı. Küsuratlı bir rakam olması lazım. seksen sekiz miydi?
Evet, seksen.
Aslında yüz bin falan olması lazım.
Düz hesap.
Düz hesap olmalı. Yani şimdi küsuratlarla uğraşmanın bir mantığı yok.
Yani.
Öyle düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben rica ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Vallahi bir şey de düşünmüyorum şu anda çünkü e, gündemden haberim olmadığı için
Avrupa'da yükselen ülkeler arasına girdik mi sizce?
girmedik.
Ekonomik olarak.
Zannetmiyorum.
İyi değil mi abi?
Yani e, gidişatımız iyi ama e, Avrupa ile eşdeğer değiliz.
Aynı kıyasa konulmayız yani.
Yani koyamazlar.
Peki Türkiye'de yükselen neler var sizce?
Yükselen e, e, teknoloji olarak savaş silahlarımız yükseliyor. A, ama savunma sanayimiz yükseliyor ama e, geri yanı maalesef geri gidiyor.
Savunma sanayi. Enflasyon yükseliyor mu?
Yükseliyor.
Dolar.
Yükseliyor.
E, yükselen şeyler varmış ama ülkede.
Var, var. Gerisi e, tamamen geri geri gidiyor.
Olumsuz olarak yükseliyor diyorsun.
Olumsuz, olumsuz, olumsuz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.
Vallahi doğrudur herhalde.
Yükselen neyimiz var mesela?
Yani yükselen bir şeyimiz yok. Yani gelirimiz sürekli düşüyor.
Evet.
Yani e, alım gücü düşüyor tabii.
Alım gücü mü düşüyor?
Alım gücü düşüyor sürekli. Yani biz bir, bir önceki seneye göre e, alabileceğimiz şeyler azalıyor.
Türkiye'de yükselen hiçbir şey yok mu?
Yükselen ne var? Ev fiyatları yükseliyor. Araba fiyatları yükseliyor.
Enflasyon, dolar, euro falan.
Yani elektrik, elektrik su yükseliyor. Maaşlar düşüyor.
Maaşı yükselen yok mu hiç?
Maaşı yükselen e, yükseliyor ama şeye göre, giderlere göre az, az kalıyor.
Hiç maaşı yükselen yok mu ülkede?
Yani yükseliyor ama giderlere göre az kalıyor yani.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanı yükseldi mesela daha yeni.
Sürekli
seksen sekiz bin oldu.
vallahi kendileri billahi biz bir şey diyemeyiz.
Ya vatandaşın yükselmiyor yani.
Ya yükseliyor ama şeyin altında kalıyor. Yani enflasyon altında kalıyor tabii.
Enflasyon altında kalıyor.
Enflasyon altında.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Sen inanıyor musun?
Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı.
Yani
Girdik mi?
valla şöyle bakınca pek girmiş gibi görükmüyoruz.
Pek belli değil. Vatandaş girmedi diyor.
Ee, yok yok yok. üç sene aldı, önceki aldığım maaşla şu anda aynı maaşı daha düşük alıyorum. Sence ki?
Eridi mi alım gücü?
Tabii ki.
Türkiye'de yükselen hiçbir şey yok.
Türkiye'de yükselen çok şey var. Açlık var. Sıkıntı var. Yani insanlar her şey var yani.
Zamlar var, dolar var.
Yani dolarla mı maaş alıyorsun?
Ama yükseliyormuşuz bak. Hiç. Yani.
Kesinlikle.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Bu durumdayken yükselen ülkeler arasında iyi girmişiz abi.
Bayağı mı iyi girmiş?
Bayağı iyi girmişiz. Bize zaten dümdüz girdi. Biz de oraya girmişiz yani.
Yükselen hiçbir şey yok mu Türkiye'de?
Abi zannetmiyorum şu an yükselen hiçbir şey olma şansı yok yani.
Niye?
Gitgide çöküyoruz abi.
Niye? Dolar yükseliyor.
Dolar yükseliyor da bizim dolarımız mı var? Onlar ilgilendiriyor. Dolar oran e, doları olan O kazanıyor, sıkıntı yok.
Enflasyon yükseliyor.
Altını olan kazanıyor. Ama senin benim gibi asgari ücretle çalışan gariban işçi battıkça batıyoruz.
Ama dolar, dolarla maaş almıyoruz ki canım.
Ama her şeyi dolarla alıyoruz abi. Dolarla maaş almıyoruz. Satılan her şey bize dolarla satılıyor. Kendi paramızın beş kuruş değeri.
Kafamıza takmaya gerek yokmuş. Ekonomi Bakanı öyle diyor damat bey.
Onlar kafayı bozmuşlar. Para çok onlarda. Onların kafasına takacak bir şey yok tabi. Sokağa adım atıyorsun iki yüz. Gariban ne yapsın abi? Biz mahvolduk.
Yandık diyor.
Mahvolduk, bittik.
Eyvallah.
Bildiğin gibi değil.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi, görüşürüz.